Merhaba arkadaşlar. Kontrol Mimarlık kanalına hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Bu videomuzda yüzeysel temel çeşitlerine giriş yapacağız. İlk olarak duvar altı temel. Bir iki katlı basit yığma yapıların temel duvarlarının altına duvardan en az 20 cm daha geniş betonarme bir kiriş yapılarak oluşturulur. Genişliği 50 ila 70 cm, yüksekliği 30 ila 40 cm civarındadır. İkinci yüzeysel temelimiz tekil temeller. Kolonların altına kolon kesitinden çok daha büyük betonarme bir plak yapılarak oluşturulur. Bu uygulama bütün kolonların altına yapılır. Bir deprem veya bir etki halinde yükü aktarabilmesi için bu plaklar birbirine bağ kirişleri veya kalınlığı en az 15 cm olan döşeme ile birbirine bağlanır. Bu temel çeşidi yüksekliği az fakat hangar tipi yapılarda ve çok sağlam zemin üzerinde normal yapılarda kullanılır. Apartman tipi yüksek yapılar için uygun bir temel değildir. Farklı oturma riski çok yüksektir. Peki hangarlarda neden bu temel kullanılıyor? İşte önceki videomuzda dediğimiz gibi ekonomik durumlar devreye giriyor. Daha az betonarme malzeme harcanıyor. Daha doğrusu daha fazla malzeme kullanıp bütün yüzeyi temel yapmak manasızlaşıyor. Üçüncü yüzeysel temelimiz birleşik temel. İki kolonun birbirine çok yakın olması durumunda her iki kolon için tek papuç yapılarak oluşturuluyor. Bu arada bazen papuç bazen plak diyoruz. İkisi bu konu için aynı, yani okurken veya dinlerken kafanız karışmasın. Bu temel çeşidinde basit düşünürsek iki kolon belki birbirine o kadar yakın oluyor ki ayrı ayrı tekil temel yapacak alan olmadığı için tek bir birleşik temelle sorun çözülüyor. Kalan yüzeysel temel çeşitlerimizi diğer videomuzda inceleyelim. Beğenip abone olursanız ve yorum yaparsanız sevinirim. İyi günler.